Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün saklambaç oynuyoruz.
Çıkmak çocuğa.
Şimdi hadi başlayalım.
Şimdi diyorum.
Şimdi kim ebe olacak?
Tamam.
En taş kağıt makas yapalım.
Hadi yapalım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
makas.
Sen ebesin.
Ben ebeyim.
Hadi ben yapayım.
Şimdi sen ben saklandığım için 15'e kadar sayacaksın.
Ben 20'ye kadar saymak istiyorum.
Tamam.
Bir, iki.
Sen saklanırken de ben 10'a kadar sayacağım.
Anne ben
Tamam.
Tamam mı?
saklanıyorum.
Tamam.
Hadi dön arkanı say.
Anne.
Bir, iki,
Sen de saklan Poyraz. Hadi. Hadi saklanalım.
Üç. Anne ben, ben mutfağa saklanacağım.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Abi ben buradayım.
Poyraz saklanamadı.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Poyraz hala geziyor.
SAĞIM SOLUM SOBEEE. Saklanmayan ebe. Ebe Poyraz. Ebeledim Poyraz'ı.
Ben de ebelemedim.
Bakayım. Eyvah. Eyvah.
Anne, seni buldum.
Poyraz bir şey. Şşt, gösterme git git.
Dedim.
Evet bir bakayım. Abin uzaksa. Eyvah.
Ay gördüm. Orada gördüm.
Ben de seni.
Poyraz ifşaladı ama beni.
Yo be o ifşalamadı.
<laughs> Hadi ben sayıyorum ona kadar.
Anne,
Hadi say.
Hadi sen de saklan Poyraz.
anne ben. Hani sevdim.
Evet hadi saklanın başlıyorum ben. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, bulamayan ebe. Acaba nereye saklandılar?
Anne.
Aa, Poyraz'ı buldum. Sobe, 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 sobe.
Anne yaşı da buldum. Anne yaşı da buldum.
Buraya bakalım.
Anne yaşı da buldum.
Aşağıda mı? Değil.
Anne yaşı da buldum.
Ayaz nerede?
Anne bir bulalım.
Aha ifşaladı. Bakayım. Bakalım bakalım bakalım.
Bak burada.
Ayaz neredeymiş?
Bak.
Aa! Sobe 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 sobe.
İfşaladı. İfşaladı saymıyorum ifşaladı.
Olmaz beni de
Hayır
Anne ben
ifşalamıştı.
seni ifşalamadı.
saklandım orada.
Sen orada kıpırdamıştın.
Hayır.
Anne.
Sen şimdi sayıyorsun ama biraz hızlı say tamam mı?
Anne. Anne.
Poyraz bir dakika dur bekle.
Anne ben saklanayım.
Sen de saklan.
Poyraz fasulye.
Evet. Hadi sen de saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Buraya saklanalım.
Şimdi buldum.
Şşt, gel çabuk gel gel gel. Gel gel saklanıyoruz.
On dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ses çıkarmayacağız tamam mı?
SAĞIM Solum sobe saklanmayan ebe gördüm.
Ya. <laughs> Ya ama Poyraz hep ifşalıyorsun.
Telefonu gördüm. Hayır telefonu gördüm.
Sobe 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 yapmadın.
Ben ebeledim.
Şimdi.
Yaptım. Böyle yaptım.
Ee,
Şimdi ben saklanayım.
Oynamıyorum.
Tamam hadi saklanın sayıyorum.
Böyle yaptım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Bulamayan ebe. Bakıyorum. Kesin mutfağa gitti.
Anne.
Aha, aha birisi geldi. <laughs> Poyraz.
Anne ama beni bulalım.
Poyraz, sobe, sobe, sobe.
Anne abi bulalım.
Nerede abi?
Buradaydı.
Öyle mi?
Bakın.
Aa bir ifşa daha. sobe, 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 sobe.
İnşallah oynamıyorum. Evet şimdi,
İnşallah ifşalama Poyraz.
O zaman şimdi sen say
şimdi ben saklanayım.
Poyraz oynamıyor.
Poyraz. Poyraz. Sen say biz saklanalım mı hadi?
Ha sen say. Say Poyraz.
Hadi gel sen say ona kadar. Biz saklanalım tamam mı?
Ona kadar say.
Say hadi.
Bir, iki, üç,
Hadi saklan. <laughs> Ama saymadın sobeliyorum. Sobe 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 sobe. Aa çıktı Poyraz da Ayaz'da. Sobe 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 sobe.
Say. Bir daha sayıyorsun Poyraz.
dört.
Geç. Say.
Bir, iki, üç, dört.
Hadi.
Şimdi oyna.
Aa! Sobe sobe sobe.
Sobe Poyraz ebe. Poyraz ebe.
Tamam Poyraz yoruldu ben sayayım şimdi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi. 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Bulamayan ebe.
Saklamayı evet.
Bulamayan ebe. Bakalım masanın altında yok. Koltuğun arkasında da yok. Aha bir ses geldi. Bir ses geldi, bir ses geldi, bir ses geldi. Senden mi geldi o? Aa! <laughs> Sobe, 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 sobe.
Anne, hadi ben.
Al sobe evet sobe.
Şimdi ben
İki, iki kere böyle böyle yapacaktı.
<laughs> Hayır.
İki kere böyle böyle yapacaktı.
Tamam ben sobeledim sayıyorsun.
Poyraz ebe.
Hadi.
Hayır, Poyraz'ı ilk önce sebeledim.
Hayır. Hadi.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Buraya saklanalım.
Bir bakayım. Sobe sobe sobe. Sobeledim. Sobele Poyraz sobele sobele.
Sobeledim.
Şöyle.
Poyraz ebe. Hadi Poyraz say. Say Poyraz.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sobe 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 sobe.
Anne hadi abi bulalım.
Hadi abiyi bulalım. Nerede abi?
Hileci!
Aa, sobele koş.
Hileci anne!
Koş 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 koş.
Hileci!
Ben söyledim.
Hileci!
Hayır, sobeledi Poyraz seni.
Açık. Hayır sen söyledin.
Anne şimdi ben söyledim.
Hayır, ben söylemedim. Hayır, kendisi buldu.
Söyledim. Duydum.
Hayır.
Söyledin duydum.
Ben söylemedim değil mi Poyraz? Ben mi söyledim?
Duydum. Dibine bak.
Anne ben saklanayım şimdi.
Hadi tamam ben sayıyorum siz saklanın hadi.
Duydum. Vay.
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sobe. Bulamayan ebe. Ses buradan geliyor. Bir ses geliyor buradan. Poyraz buldum seni. Aa, Ayaz sobe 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 sobe.
Hayır ben ebeledim.
<laughs>
Evet.
Şube. Ben seni bulamadım.
Bulamadın mı?
Ben kendime bakayım.
Hadi bakalım şimdi kim sayıyor?
Poyraz.
Ben. Ben saklanacağım.
Sanırım ben sayıyorum o zaman. Hadi saklanın.
Evet. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe bulamayan ebe. Aa, kafanı gördüm Ayaz. <laughs> sobe sobe sobe.
Şimdi annem soyuyor. Biz saklanıyoruz.
Hadi. Hadi bakalım saklanın.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. Bulamayan ebe. Birinin sesi buradan geliyor bile. Poyraz buldum seni. <laughs> Sobe Ayaz. Sessizce nereden çıktın sen?
Ay ben söyleyeceğim.
Sessiz sessiz arkama mı saklandın seni fark etmedim.
Hayır arkana saklanmadım.
Nereye saklandın?
Nereye? Ne? Nereye saklandım biliyor musunuz?
Nereye?
Banyoya.
<laughs>
Sen oradan Poyraz'a bakarken ben de sinsice dinledim ve böyle böyle geldim.
Böyle yaptım.
Ben su içeceğim.
Sen gördün.
Terledin mi? Çok mu susadın Poyraz?
Ben çok susadım.
Tamam, hadi biraz ara verelim. Suyumuzu içelim.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Bu kadar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bize destek vermeyi unutmayın.
Bay. Ne? Ne?
Bir yeni oyunlar çekmem için yorumlara yazmayı unutmayın.
C. B.
Görüşürüz.
Sülüş.
Sizi seviyoruz.
Dur.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.